Evet, Türk Karate T V'den bir canlı yayınla sizlerle beraberiz. Türkiye Büyükler Karate Şampiyonası'ndan kata eleme müsabakaları. Kutluhan Duran, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü sporcusu. Katası Sochın. Kutluhan Duran, milli sporcumuz, Avrupa ve dünya dereceleri alan, bu konuda çok emek veren bir kardeşimiz. Sochın katası Shotokan stil. Şorei, Şorei rüya ağırlıklı. Zor bir daçi, Sochın daçi yapılıyor. Ama güzel performans. Sadece biraz süratli oldu. Ama güzel bir performans izledi. Tebrik ediyoruz.